Evrende yolculuğumuz ve araştırmalarımız hız kesmeden devam ediyor. Bilim insanları geliştirdikleri teleskoplarla derin uzayda her geçen gün yeni bir gezegen keşfediyor. Günümüze kadar binlerce gezegenin varlığı keşfedildi. Ama şu kesin ki daha fazlası da araştırılmayı bekliyor. Uzay o kadar karmaşık ve şaşırtıcı ki, yaşam barındıran gezegenler var mı ya da yaşam barındırmaya uygun gezegenler var mı hala araştırılıyor. Peki geceleri gökyüzünü seyrederken gördüğünüz sayısız yıldızın arasından herhangi bir yıldıza baktığınızda o yıldızın belki de ölmüş ve artık yerinde olmayan bir yıldız olabileceğini düşündünüz mü hiç? Kulağa ilginç gelebilir ve bu doğru bir bilgidir. Uzayda mesafeler metre ya da kilometrelerle ölçülemeyecek kadar sınırsızdır. Çünkü derin uzayın karanlık vadileri oldukça sürükleyici ve sınır konamayacak kadar geniştir. Kilometrelerin kifayetsiz kaldığı mesafeler yerine ışık yılına bakılır. Aslında ışık hızı da yeterli değil ama şu an insanlığın keşfedebildiği en yüksek hız ne yazık ki ışık hızıdır. İleride ışınlanır mıyız? Onu da şu an için bilemiyoruz. Biz şimdi bugünkü konumuzla devam edelim. Uzayda araştırılmayı bekleyen o kadar çok gezegen çeşitliliği var ki bunlardan biri de okyanus gezegenler, yani dev su dünyaları. Hayallerimizin ötesinde bazıları buzullarla kaplı, bazıları da sıvı metanla dolu okyanus gezegeni, okyanus dünyası, su dünyası, su gezegeni ya da pantalasik gezegen. Yüzeyinde ya da alt yüzeyinde önemli miktarda su içeren bir astronomik nesne türüdür. Okyanus dünyası terimi bazen lav veya amonyak, örneğin Titan'ın iç okyanusunun durumu gibi farklı bir sıvıdan oluşan bir okyanusu olan astronomik cisimler için de kullanılır. Doğru şartlar altında birkaç güneş dışı gezegen bulunmuş olmasına rağmen Dünya, hala yüzey üzerinde sıvı suyun kararlı halde olduğu bilinen tek astronomik cisimdir.
Güneş dışı gezegenler için mevcut teknoloji doğrudan sıvı yüzey suyunu gözleyemez. Bu nedenle atmosferik su buharı bir aracı olarak kullanılır. Okyanus dünyalarının veya okyanus gezegenlerinin özellikleri, oluşumları ve güneş sisteminin bir bütün olarak oluşumu ve gelişimi hakkında ipucu sağlar ve gezegensel yaşam potansiyelini arttırmaktadır. Su dünyaları, astrobiyolojide jeolojik zaman cetveli üzerinde yaşam gelişimi ve biyolojik faaliyetlerini sürdürme potansiyeli bakımından büyük ilgi görürler. Güneş sistemindeki en iyi bilinen 5 su dünyasından Europa, Enceladus, Ganymede ve Callisto bulunur. Dış güneş sistemindeki diğer cisimler, yüzey altı okyanuslarına sahip olmak için tek bir gözlem veya teorik modelleme ile çıkarılır. Önemli ön teorik çalışma, 1970'li yıllardan başlayarak başlatılan gezegen misyonlarından önce gerçekleştirildi. Özellikle Lewis, 1971'de yalnız radyoaktif bozunmanın büyük uydularda yüzey altı okyanusları oluşumu için muhtemelen yeterli olduğunu, özellikle de amonyak varlığının daha çok olabileceğini söylemiştir. Bu da akıllara amonyak okyanuslarını getiriyor. Ne kadar ürpertici değil mi? Hubble Uzay Teleskobu'nun yanı sıra Pioneer, Galileo, Voyager, Cassini, Huygens ve Yeni Ufuklar misyonları tarafından toplanan kümülatif deliller, birkaç dış güneş sistemine ait gezegenin izole bir buz kabuğu altında iç sıvı su okyanuslarına sahip olduğunu kuvvetle göstermektedir. Bu arada 7 Mart 2009'da başlatılan Kepler Uzay Gözlemevi, yaklaşık 50'si dünya boyutunda yaşanabilir bölgelerde veya yakınında binlerce güneş dışı gezegen keşfetmiştir. Bu araştırmalar, gezegen oluşumunun sadece değişken doğasını değil, aynı zamanda yıldızın çevresi aracılığıyla gezegenin oluşumunu da araştırmışlardır. Dış güneş sisteminde oluşan gezegensel cisimler, kayalık gezegenlerden daha düşük bir yoğunluk gösteren, kütlece kabaca yarım su ve yarım kaya şeklindeki kuyruklu yıldız benzeri bir karışım olarak başlar. Kar çizgisi yakınında oluşan buz gezegenleri ve uydular çoğunlukla su ve silikatlar içermelidir.
Daha uzakta olanlar hidrat olarak amonyak ve metan içerebilir. Gaz, çevresel diskin dağılmasından önce oluşan gezegenler, özellikle karasal kütle aralığındaki gezegenler için yaşanabilir bölgeye hızlı içsel göçü indirebilecek güçlü momentleri görürler. Magmada su çözünür olduğundan gezegenin su içeriğinin büyük bir kısmı başlangıçta mantoda tutulacaktır. Gezegen soğuduğunda ve manto aşağıdan yukarı doğru katılaşmaya başlarken büyük miktarda su buhar atmosferi oluşturmak üzere çözülür ve sonunda bir okyanus oluşturmak için yoğunlaşır. Okyanus oluşumu farklılaşma gerektirir ve bir ısı kaynağı, radyoaktif bozunma, gelgit ısısı veya ana gövdenin erken parlaklığı gibi sebepler gerekir. Diskin dışta su zengini bölgelerinde oluşan ve içe doğru göç eden gezegenlerin bol miktarda suya sahip olma olasılığı daha yüksektir. Tersine ana yıldızlarının yakınında oluşan gezegenlerin suya sahip olma olasılığı daha düşüktür. Çünkü ilkel gaz ve toz disklerinin sıcak ve kuru iç bölgeler olduğu düşünülmektedir. Dolayısıyla bir su dünyası bir yıldızın yakınında bulunursa göç için güçlü bir delil olur. Güneş sistemi oluşumu ve güneş dışı formasyon oluşumunun simülasyonları, gezegenlerin oluşturduklarında içe doğru yani yıldıza doğru göç ettiklerini göstermektedir. Dışa göç, belirli koşullar altında da gerçekleşebilir. İçe göç, buz gezegenlerin buzların eriyip sıvı halde okyanus gezegenlerine dönüştüğü ve yörüngeleri hareket ettirebileceği ihtimalini ortaya çıkarmaktadır. Bu olasılık ilk olarak 2004 yılında Mark Kenner ve Elian Lager tarafından astronomik literatürde tartışılmıştır. Buz gövdenin iç yapısı genel olarak kütle yoğunluğu, yerçekimi ve şekil ölçümlerinden çıkarılır. Bir buzul, uydu, silikat bir çekirdeğin üstünde oturan bir su tabakasından oluşacaktır.
Enceladus gibi küçük bir uydu için okyanus silikatların hemen üstünde ve sağlam buzlu bir kabuğun altında oturur. Ancak Ganymede gibi daha zengin bir buz zengini gövde için basınçlar yeterince yüksektir. Çünkü derinlikteki buzun etkili bir şekilde daha yüksek basınç safhalarına dönüşme ihtimali yüksektir. Yüzey altı bir okyanusun muhafaza edilmesini, ısının alındığı oranla karşılaştırıldığında iç ısıtma oranına ve sıvının donma noktasına bağlıdır. Okyanus sağ kalımı ve gelgit ısısı bu nedenle yakından bağlantılıdır. Daha düşük okyanus gezegenleri daha az yoğun ortamlara ve düşük yerçekimine sahip olur. Böylece sıvı daha büyük okyanus gezegenlerine kıyasla çok daha kolay buharlaşabilir. Simülasyonlar, bir dünya kütlesi altındaki gezegenlerin ve uyduların hidrotermal faaliyet, radyojenik ısıtma veya gelgit bükülmesiyle yönlendirilen sıvı okyanuslara sahip olabileceğini öngörmektedir. Akışkan kayaç etkileşimleri yavaşça kırılgan bir tabakaya yayılırsa, serpantinleşmeden kaynaklanan termal enerji, küçük okyanus gezegenlerindeki hidrotermal aktivitenin başlıca nedeni olabilir. Evet, uzay o kadar geniş ve öyle çeşitliliğe sahip ki, bundan dolayı bizi her zamanki gibi büyülemeye devam ediyor. Dev su dünyaları, buzul gezegenler, devasa okyanuslar gerçekten muhteşem. Gezegen formlarıyla devam edelim. Demir gezegen tabirini daha önce hiç duydunuz mu? Hadi inceleyelim. Bir demir gezegeni çoğunlukla manto içermeyen veya çok az miktarda demirden zengin çekirdekten oluşan bir gezegen çeşididir. Civa, demir, gezegenlerde başı çekmektedir. Diğer karasal gezegenler silikat gezegenleridir. Ancak daha büyük demirden zengin güneş dışı gezegenler olabilir. Demir, evrende hidrojen, helyum, oksijen, karbon, neondan sonra kitle açısından 6. en bol elementtir.
Ayrıca teorilere göre helyum gezegenleri ve karbon gezegenleri de vardır. Demirden zengin gezegenler, kayalık mantolar, dev etkilerle yok edilen normal metal silikat kayalık gezegenlerinin kalıntıları olabilir. Bazılarının elmas alanlarından oluştuğu düşünülmektedir. Şu anki gezegen oluşum modelleri demirden zengin gezegenlerin yakın yörüngelerde ya da ön gezegensel diskin muhtemelen demirden zengin materyallerden oluştuğunu öngörür. Bu tür gezegenlerin levha hareketleri ya da güçlü manyetik alanları olmaz. Çünkü oluşumdan sonra hızla soğuşurlar. Bu gezegenler dünya gibi değildir. Su ve demir jeolojik zaman çizelgeleri üzerinde kararsız olduğu için yaşanabilir bölgelerindeki ıslak demir gezegenleri, demir karbonil gölleri ve sudan ziyade diğer yabancı uçucu maddelerle kaplanabilir. Bilim kurguda böyle bir gezegene gülle adı verilir. Evet, uzay o kadar geniş ve öyle çeşitliliğe sahip ki bundan dolayı bizi her zamanki gibi büyülemeye devam ediyor. Derin uzayın karanlık vadilerindeki gezegen çeşitliliği gerçekten öyle fazla ki kim bilir bilmediğimiz daha hangi maddelerden oluşmuş gezegenler var. İlerleyen yıllarda karşımıza çıkacak. Düşünün, elmas gezegenler, buzul gezegenler, okyanus yani dev su dünyaları, demir gezegenler ve daha onlarca araştırılan ve araştırılmayı bekleyen gezegen formları. Şimdi evrende yolculuğumuza gezegen çeşitliliği ve karbon gezegenlerle devam edelim. Bir karbon gezegeni, oksijenden daha fazla karbon içeren teorik bir gezegendir. Karbon, evrende hidrojen, helyum ve oksijenden sonra kitlesel olarak dördüncü en bol elementtir. Mark Kenner ve Sarah Seeger, 2005 yılında karbon gezegeni terimini ortaya attı ve Jüpiter'in karbon açısından zengin çekirdekten oluşan Katharina Loders önerisini takiben bu gezegenleri araştırdı.
Ön gezegensel diskler karbon açısından zengin ve oksijen açısından zayıfsa, karbon gezegenleri oluşabilir. Çoğunlukla oksijen bileşiklerinden oluşan Dünya, Mars ve Venüs'ten tamamen farklı gelişmişlerdir. Teori şimdi makul bilimsel fikirler üzerine kurulmuştur ve destek kazanmıştır. Farklı gezegensel sistemlerin farklı karbon-oksijen oranları vardır. Güneş sisteminin karasal gezegenleri oksijen gezegenlerine daha yakındır. Öte gezegen 55 Cancri karbon gezegeninin olası bir örneğidir. Karbon gezegenlerin aynı kütledeki silikat ve su gezegenleriyle benzer çapta olmasından dolayı onları ayırt etmek biraz daha kolaylaşıyor. Dünya üzerinde jeolojik özelliklerin eş değerleri de farklı bileşimlerle mevcut olabilir. Örneğin nehirler asitlerden oluşabilir. Sıcaklık yeterince düşükse gazlar yüzeye yağış verebilecek uzun zincirli hidrokarbonlara fotokimyasal olarak sentez yapabilir. Karbon gezegenlerin spektrumları sudan yoksundur. Ancak karbon monoksit gibi karbonlu maddelerin varlığını gösterir. PCR 1257+12 titreşimi bir karbon üreten yıldızın parçalanmasından oluşan karbon bir gezegen olabilir. Karbon gezegenleri, yıldızların Güneş'ten daha yüksek bir karbon-oksijen oranına sahip olduğu galaksinin etrafında dönen galaktik merkezin veya küresel kümelerin yakınında da bulunabilir. Eski yıldızlar öldüğünde büyük miktarlarda karbon çıkardılar. Zaman geçtikçe ve yıldızların gittikçe daha fazla sayıda nesli sona erdiğinde karbon ve karbon gezegenlerinin konsantrasyonu artacaktır. Ekim 2012'de 55 Cancri E'nin bir karbon gezegeni olduğuna dair kanıt gösterdiği açıklandı. 55 Cancri dünyanın 8 katına ve yarıçapın 2 katına sahiptir. Araştırmalar gezegenin sıcaklığının 2.150 santigrat derece olduğunu gösteriyor. Bu sonuç gezegenin su ve granit yerine grafit ve elmasla kaplandığını gösteriyor. 55 Cancri her 18 saatte yıldızın yörüngesinde dolanımını tamamlıyor.
Şimdi gaz devleriyle devam edelim. Hemen hemen tümü hidrojen ve helyumdan oluşan gaz yapılı dev gezegenler. Tüm yıldız sistemlerinde bulunurlar. Bir yıldızı oluşturan bulutsunun muhteviyatının %99'u veya daha fazlası sadece hidrojen ve helyum gazlarından ibarettir. Bunlar ayrıca evrende en fazla bulunan, neredeyse tüm evreni oluşturan elementlerdir. Tipik bir yıldız oluşum bulutsusunun %24'ü helyum, %74'ü de hidrojen gazıdır. Bu oran artı eksi %1 oynayabilir. Kalan çok küçük miktarsa dünyadan bildiğimiz silisyum, karbon, oksijen, azot gibi elementlerden ibarettir. Gaz devleri, oluştukları bulutsudaki en büyük orana sahip maddeler olan hidrojen ve helyumdan ibaret olduklarından, kütleleri de yaşadıkları sistemdeki karasal yapılı gezegenlerden çok daha büyüktür. Gaz devleri olarak isimlendirilen gezegenler hidrojen, helyum, amonyak ve metandan oluşan kalın bir atmosfere sahiptir. Ancak gezegenlerin iç kısımlarına doğru gidildikçe artan sıcaklık ve basınç nedeniyle atmosferi oluşturan bu maddeler sıvı hale dönüşmeye başlar. Bu da demek oluyor ki gaz devleri katı bir yüzeye sahip değildir. Kesin olarak bilinmese de bilim insanları bu gezegenlerin demir-nikel alaşımı, kayaçlar ve hidrojen bileşiklerinden oluşan katı bir çekirdeğe sahip olduğunu düşünüyor. Örneğin hacmi dünyadan yaklaşık 1300 kat daha büyük olan Jüpiter çekirdeğinin dünya ile aynı büyüklükte olduğu tahmin ediliyor. Evet, derin uzay bizi şaşırtmaya devam ediyor. Evrenin en dev varlıkları tabii ki dev yıldızlar var. Ama onlardan öte gezegen bazı dev dünyalar var. Dev dünya terimi, astronomide dünyanın kütlesinden daha büyük fakat gaz devinden çok daha küçük olan bir güneş dışı gezegen demektir. Bu terim yalnız gezegenin kütlesine işaret eder ve yüzey şartları ya da yaşanabilirlik konusunda bir şey ima etmez.
Büyük kütlelerinden dolayı dev dünyaların fiziksel nitelikleri dünyadan farklıdır. Diana Valencia etrafındaki ekibin Gliese 876d üzerine yaptığı bir çalışma, düz geçiş metoduyla yarıçapın ve gezegen kütlesinin öğrenilerek gezegenin yapısal bileşiminin çıkarılabileceğini söylüyor.